Boncuğum gel gel. Aşureyi de yapmış. Hı, tamam. Şimdi sevgilim, papatyam, yavru ceylanım, salatanın böyle başında biten sarı bir çiçek olur ya.
Dur namaz duası yapacağım.
Ha, dur çiçek olur.
Dur. Duamı yapmadım. Dur.
Ama ben de dua ediyorum işte. Çiçek olur ya. O çiçek sensin. Bir saniye bekleyebilir misin? Şimdi biz seninle bu konuda anlaşmadık mı kardeş?
Ne için?
Ramiz dayı ne dedi?
Bak oturttuğun yerde iki kutu benim üstüme hap almışım oradan. Aman ödü çap almışım. Benim iki kutumu vermemişler, bir tek kutuyu dile bana kalp hapı. Ölürse de ölsün diyorum. Baban için al yeter değil mi?
Bak ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Süleyman abi borç aldı diyor. Ben seninkini kesmek zorunda kaldım diyor kız. 145 lira. Kendiminkini verdim, ilaçlarımı aldım, ersip geldim.
145 lira para mı ya? Vereyim ben sana, tamam.
Ben senin paranı ne istemiyorum. Ha dur. Şimdi ben senin neye geleceğini biliyorum. 2 milyonunu 9 milyar bir dile bak.
Bir saniye. Bir saniye.
9.
Biz bu şeyde ben racon kesmedim mi?
Karışma. Karışma sen.
Racon kestim mi kesmedim mi?
Sen çekmedin çileyi, ben çektim.
Ben racon... Bak çiçeği kırtarım bu çiçeği. Ben...
Vallahi billahi istese kendini ye. Umurumda mı?
Bacı ben racon kestim mi?
Ha.
He? Bu maaşın 14 bin lirasının yarısı dedim kralın, yarısı senin dedim mi demedim mi?
Bak hastayım, beni bunaltma. Hayır. Kral iğne kadar çöp alıyor mu bu eve? Sabahtan beri ben dünyanın parasını harcadım da geldim.
Yavru kuşum kartı vereyim sana, istediğini al diyorum zaten.
Ben karttan anlamam. Ben götteki işinden anlamam.
Kart işi götlek iş mi oluyor?
Evet. Ben parama göre alırım.
O ne demek? Götlek miyiz biz yani?
Parama göre veriyorum.
He?
Ben öyle şeyden anlamam.
Kime veriyorsun sen?
9 milyar para dile bana evsikler.
Sen kime veriyorsun ya?
2 milyarını Süleyman Murat'a borcum vardı, onu verdim.
Sen kime veriyorsun? Kime veriyorsun?
1600 lira yağ götürttürdüm.
Sen kime veriyorsun onu anlamadım.
Rami attı.
Ne veriyorsun sen? Ne veriyorsun? He? Beni katil mi edeceğim bu yaştan sonra sen?
Kimin katil? Beni mi öldürdü katil?
Ne veriyorsun sen ya? Hayır ne veriyorsun?
Beni mi katil öldürüyor?
Ne veriyorsun ya? Neyi veriyorsun sen? Onu anlamadım ben.
Namazı da şaşırttırdı beni ya Rabbi sen biliyorsun.
He? Sen bu adama bak 4000 lira vermişsin, 3000 lira daha para vereceksin. Almadan gitmem. Şuradan şuraya gitmem.
Vallahi köpek gibi çok zangine para.
Yıkarım. Bak Faziye.
Ben zaten bende kalan para şu.
Bak Faziye Hanım. Benim adım Sarılanın Su. Bak benim aklı dengem yerinde değil. Bak gelir gider akıl var. Bir gün seni tanımam. Alzheimer olmuşum ben.
Allah göster. Bunu mu istiyorsun Allah?
Tamam bak anneciğim bak beyin yok bende. Beyin bitmiş. Bak bugün bir bakarsın ben yoğum. Tamam mı? Lütfen. 3000 liraya alabilir miyim? Bak 3000 liraya alabilir miyim?
Bu kalsana. 3 milyon lira. 3. Ben kaç lira verdim biliyor musun?
Sıçılmış bir bok mu? Ay ağzım yakışmıyor böyle laflar.
3 milyar 600 lira borç verdim şimdi ben. 3 milyar Akbelen'e.
Ne yaptın bir dakika 3600 lira?
Ha, 3600 lira para verdim şimdi.
Kime verdin?
Burada 2 milyonunu borç Murat'tan aldım mı?
Tamam bir şey soracağım. Tamam.
2. 1 milyon 600 liralık da yağ Onun üstüne attı mı 3 milyar 600 lira para gidim mi? 9 milyar bana evsük dile 1 milyarını 9 milyar para dile. Geriye bana ne kalmış? Kitabına, Kur'an'ına. Hadi söyle. Ne kalmış? 3 milyar 600'ü kalın çıkınca.
10 milyar. 10 milyar.
9 milyar dediler. 9 evsük dedim, inkar ettiler.
14 milyardan 10 milyarını sana vermişler. 4 milyar.
Lan 9'unu verdiler. Yemin ediyorsun inanmıyor mu 9'u? Bak buram acıyor. Konuşamıyorsun, yapma bana, bunaltma beni. Ben ciddi konu.
Ben bir şey demiyorum.
Ben senin gibi eğlence yapmıyorum.
Ben Murat'ın yalancısıyım o zaman abi.
Ha.
Siz niye bu paraya gelince böyle bir...
Buna dedi Murat'a. Murat bak evsük baba dedi yok dedi, kavga çıkarıyor dedi. Murat ses etmedi.
Niye celallendiniz bu para mevzusuna gelince kardeş?
Yahu gidip harcayan benim, gelen benim, şeyden benim. Sen bana böyle
Biraz yapmış bu arada. Ha?
neden yapıyorsun?
Tam aramızda kalacak. Doğru söyle. Bak abdest alıyorsun, namaz kılıyorsun.
Abdestiminle işte dedim.
Tamam, doğru söyle. Bu biriktirdiğin paraları ne yapıyorsun? Murat'a mı veriyorsun?
Yazıklar olsun sana. Vallahi param mura bürüktürmedim. Bu ay bu aldığım paradan başka 5 kuruş param varsa Allah olsun. Anladın mı? Gitmiyor. Ben gidiyorum 100 liraya bir şey alıyorum, bir ekmek alıyorum, bir de şey alıyorum 100 lira.
Ekmeği nasıl yapıyor diye soruyorlar.
Tövbe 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 tövbe. Vazgeçsin, ne abdestimi ona sokacağım.
Vallahi ben bu kralın eline bir lamba verdim. Bakalım yapsın yapabilirse. Baksana sigaranın kulü de yarım metre olmuş. Ya o feneri bozacak ya yapacak abi. Başka bir çaresi yok. Neyse boncuktum.
Ben senin paranın hesabını yapmıyorum da sen benim ara paramın hesabını sen kimsin de yapıyorsun bana? Şunu söyle bakayım.
Şunu böyle lazım.
He? Sen neden ben sana 30-40 milyar para alıyorum da ben sana sormuyorum da?
Ben kaç para maaş alıyorum biliyor musun?
Sen benim 9 milyarımın hesabını niye soruyorsun bana?
Ben kaç para maaş alıyorum biliyor musun? Sen haksızlık yapıyorsun, adaletsizlik yapıyorsun.
Kaç para var işte alıyorsun?
O yüzden.
Başkasıyla yemiyorum. Ben bu eve götürüyorum, bu evden alıp da yiyorum. Senin markete öyle ayda yılda bir kere gidip de büyük bir şeyle almaya benziyor. Kaç gündür bu eve ben pirinci ben alıyorum. Buradan yağını, şununu, bununu. Bak biz sabun, sabını, makine sabunu kaç lira olmuş biliyor musun?
Ne sabunu? Kaç hep ben aldım sabunları.
Bulaşık makine sabunu. Sen aldın.
Evet.
Geçen de ben aldım, bugün de ben aldım. Kaç lira biliyor musun?
Hı.
600 lira, 600. Onları ben hesaba vurmuyorum. Benim borcum olan onları vuruyor.
Bunlar benim şu anda konuştuklarından hiçbir şey anlamıyorum. Ben İngilizce biliyorum, İngilizce konuş bana. Ben sadece soru soruyorum. 3000 lira verecek misin, vermeyecek misin?
Vallahi demiyor.
Ama ben de seni uyutup o parayı alırım.
Ne?
Uyutup o parayı alırım.
Ne yaparsın?
Uyutup o parayı alırım.
Alsana bakayım.
Bak görürsün.
Al da göreyim. Al.
İki damla çayım şey.
Utan.
Damla.
Yazıklar olsun sana.
Paranın nerede olduğunu da biliyorum.
Sen daha orada bak.
Bu ay ben çok açıldım. Bana biraz para ver.
Ben sana 3600'den başka ne kalmış onu hesapla, 9 milyon oldu.
Tam 6-7 milyar para kalmış.
7 milyar.
Evet.
Lan vallahi yalan.
Kaç para kaldı?
6 milyar 400 lira kaldı.
3 milyar mı diyeyim de gönlün mü olsun? 3 milyar diyeyim.
6 milyar 400 lira para kaldı. Daha o sabun ne onları hesaplamadım.
Hı? Ben bir şey diyemiyorum. Ama ben bu düzeni bozacağım.
Ya ben bunların hesabına karışmıyorum. Sen benim hesabıma kaç senelik şeyime sen ne karışıyorsun ya?
İşte düzen bozulacak.
Karışamazsın sen.
Bak ben Polat Alemdar'ın yanında 6 ay yaşadım. Polat bize dürüstlüğü öğretti. Adamlığı öğretti. Adaletli olmayı öğretti. Sen gittin her yerden adaletsizliği öğrenemezsin. Olmaz. Babama haksızlık bu. Paranın yarısı onun.
Kurban geçti de kemikle kalmadı.
Sen çalışmadın, o adam çalıştı.
Sen çekmedin kahrını, ben çektim. Her gün azığını ben yedim eline. Benim 4 tane altınım gitti onun askerlik borçlanmasına.
49 sene
Sen mi yatırdın?
sen şu aldıklarına kaç tane 4 tane altın kazandın? Hı? 49 senedir adamın parasını yiyorsun. Anladın mı? Neyse böyle şimdi videoyu kapatayım, bir kahvaltı yapayım.
Bak bak buraya bir temizlikçi geliyor da 2 milyar para istiyor.
Ben bu düzeni bozarım ağabey.
Nereden geliyorsun ha?
Mübarek aşure ayında Boncuğa dün dedim ki anacığım ben sana dedim malzeme alsam yapar mısın? Dedi sen iste yapmaz mıyım? Evet arkadaşlar. Of of of. Herkes yapar ama Boncuk ayrı yapar be. Benim anam var ya bu işin piri. Benim anama zamanında aşure faziye demişler. Bak abi son hali de böyle. Tam yemelik değil mi sizce? Evet, aşure isteyenler buyursun arkadaşlar. Bizim aşuremiz meşhurdur. Gerçekten mükemmel bir tat, mükemmel bir lezzet. Paralı değil, bunların hepsi ücretsizdir. Müessesemizin yani Sarıların Sülo'nun yaptığı, anasının yaptığı aşureler ücretsizdir. Buyurun efendim. Herkese afiyet, bal şekerine olsun. Görüşmek üzere. Aşureyi yaparken aşkla mı yaptın? Sevgiyle mi yaptın?
Allah rızası için yap.
Bak.
Sevgiyle mi yaptın?
Allah rızası için.
Çok tatlı olmuş. Eline sağlık. Allah'ım olsun.
Biraz şekeri fazla olmuş.
Çünkü
Bir de şeyin keşkekçinin keşke olmayınca güzel olmuyor.
ama bir şey söyleyeyim mi hayatım?
Bizi keşkeksiz pirinçsiz bırakıyor, bu neyin nesi?
Hayatım bir şey söyleyebilir miyim? Hani tatlı olmuş dedin ya. Sen zaten tatlısın. Parmağın değmiştir yanlışlıkla. Bir şey olmuştur. O da girince al sana tatlı.
Tatlı niye yaptım biliyor musun? Esra tatlı olmayınca sevmiyor.
Ha gelin için yaptığın. Gelin ne tatlı yedirirsen oğluna iyi mi davranır diye yaptın. Öyle mi yaptın?
Yok, sevdiğim için yaptım.
Esra'yı seviyor musun?
Seviyorum.
Gerçekten.
Sevmesem kaç sene, 16 sene beraber olduk.
Ya sen ne 16 sene otur, otur oturma ya. Öyle ne alakası var ya?
Seviyorum.
Ha seviyorsun diye. Sevmesem şununla oturmam, sevmesem bununla oturmam falan filan.
Ayağın pasını bir de oralara sür, çamdulara, alnımıza çıksın.
Şimdi bu evi kiraya veriyoruz. Veli Baba'ya taşınıyoruz. Dubleks ev tuttum bir tane.
İyi.
Tamam mı? Orada yaşayacağız.
Her gün bir yalanından geliyor.
Ha, artık Boncuk, şimdi Muratlar da çok yakınsın. Gider gelirsiniz.
Tamam.
Tamam. Burayı bırakıyorsun. Market yok falan yok. Dağın başı ha.
Orada market dolu.
Ne da o öbür tarafta, arka tarafta. Tam Veli Baba ormanın dibi.
Olsun.
Tamam. Biraz yokuş aşağı. Artık yapacak evden dışarı çıkamaz.
Sırtından yürürsün artık.
Ben indiririm. İndirmesene. Ya da bir asansör kurarız balkondan aşağı. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Aşağı gel aşure al. Ben çünkü yukarı çıkamıyorum.
Anladın mı ablam?
Aşure al geldi. Gel aşağıya.
Aşure alayım. Vallahi sıcacık. Hemen gelsen yersin. Gelemezsen yiyemezsin.
Aşure al geldi aşağı.
Yapacak bir şey yok. Bir daha diğer aşure diye.
Diyelim.
Bir daha de aşure diye.
Diyelim.